C2 koğuşu hazırlanın, ziyaret saati.
Buyur dostum.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Azad'ın duruşması hangi gündü?
Azad'ın duruşması geçtiğimiz cumaydı. Eğer Azad gün aldıysa bizim tarafa verebilirler.
Ulan Zülfü, senin düdüğünü bir elime geçirirsem.
Suç bu papağanda değil ki, bunu öttürtende.
Doğru.
Azad'ın verildiği blok belli mi?
Diyelim C blok. Değişen ne?
Çok şey değişti.
Göreceğiz.
Göreceğiz. Sen Azad'ı tanımıyorsun galiba.
Ben burada yalnız babamı tanıyorum. O da anamla yatıyor. Ha Abdo, babam da burada yok.
Baban geliyor, geliyor.
Ne demek istiyorsun lan?
Hay Zülfo!
Ne diyeceğim ben?
Ne oluyor burada? İşinize baksanıza!
Hadi gözünüz aydın. Azad bu koğuşta.
Asabımı bozma bak ha. Gelsin şu Azad da görelim.
Azad geliyor.
Konuşma lan. Allah Allah, asabımı bozmayın. İşinize bakın. Oyalanmayın lan. İşinize bakın.
Çocuklar, yoruldunuz mu canlarım?
Yorulmadık dede.
Gardiyan, çocukları yormayın.
Çocuklar ne yaptı ki yoruldu?
C1 geç.
Bu gariban da bu havada nöbette yazık.
Devre! Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kaç gün sayısın ahbap?
Karanlık.
Allah yardımcın olsun. Senin de işin zor.
Sağ ol. Zülfo. Asıl senin işin zor. Azat'la aran nasıl?
Azad kim ya? Azad ne yazar bana? Tövbe tövbe, tövbe tövbe.
Belli belli.
Azad kim ya? Çok azatlar gördük. Çok.
C koğuşu. Azad Drejan. Zülfü! Ağana mektup var.
Ne diyorsun? Kaç tane C var?
İki tane C var. Ağana da mektup var.
Bir de ağa mı çıktı başımıza ya? Allah Allah. Allah Allah. Ağaymış. Ağa kim ya?
Sen bilirsin ağanın kim olduğunu.
Buranın ağası da benim, paşası da benim.
Ulan Zülfo!
Azat'a gıcık vermek için çalayım değil mi?
Azad kim lan Azad? Azad dediğin kim?
Ulan Zülfo! Zülfo!
Buyur abi.
Gel bakalım buraya. Neydi o gece düdük sesleri ulan? Hele gündüz neyse gece ne oluyor he?
Abime bak ya, ben çalar mıyım ya? Bizim gardiyan başıdır. Emir veriyor çalıyorlar abi. Yapmayın gece çalmayın diyeyim dinlemiyorlar abi.
Zülfo, bu düdüğün sesi senin düdüğün sesine benziyordu.
Yapma abi, düdük sesi hep birbirine benzer.
Bak Zülfo, seninle gel bir anlaşma yapalım. Bundan sonra C koğuşlarında gece düdük çalmayacak.
Tamam abi. Hadi diyelim biz çalmadık. Baş gardiyan çaldırırsa?
Ona da söyle, bir saatten sonra o da çalmayacak.
İyi abi, benden söylemesi elçiye zeval olmaz.
Zülfo, Azad'ı duydun. Başgardiyana söyle, bundan sonra gece düdük çalmayacak.
Gerekirse gündüz de çalmayacak.
Aha kendi geliyor abi. Kendine söyleyin.
Ne oluyor burada?
Bundan sonra düdük çalmayacakmışız.
Bunu söyleyen kim?
Aha herkes değil. Aha Azad'ın emri.
Azad kimmiş?
Tabii ya. Ben size demedim gece düdük çalmayın. Hadi işine bak. Yürü.
Bana bak gardiyan başı. Bundan sonra C koğuşlarında gece düdük çalmayacak.
Tamam, çalmayacak.